Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
إلا من شهد بالحق وهم
540 yıl önce burada Rahmeti Rahman'a kavuşan Cihan İmparatorluğu, Cihan İmparatoru Osmanlı'nın Balkanlara yayılmasına, açılmasında çok önemli rolü olan ve Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz. Bu gerçekten bir medeniyetin banisi, bir insanlığın banisi olan büyük bir komutan. Bu programı hazırlayan belediyemize, müftülüğümüze, katılan sayın rektörümüze çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Tekrar Fatih Sultan Mehmet Han Hazretlerine Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Değil o çağda, bu çağda bile dünya tarihine damgasını vuran büyük insandan Allah razı olsun diyorum. Hepinize selamlarımı, saygılarımı sunuyorum.
Bayrama erişmeyi Rabbimizden niyaz ediyoruz. Bir başka niyazımız da içinde bulunduğumuz bu Covid günlerinde, tam kapamayla yaşadığımız bu günlerde inşallah bir an önce bu musibetten hep beraber kurtulur ve çifte bayram yapma inşallah hepimize, tüm insanlık alemine nasip olur. Bugün burada Fatih'in otağı Hünkar Çayırı'ndayız. Ölümünün 540. yılında kendisini anmış olacağız. Biz kendisine ne tür hediyeler verirsek verelim, onun için en güzel hediyenin Kur'an tilaveti ve dualarımız olacağını biliyoruz. İnşallah Rabbim katında kabul eder ve kendisine eşlik etmesini niyaz ediyoruz.